Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni ve çok önemli bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda başlıkta da görmüş olduğunuz gibi bedava ölüm anonslu bir el bombası alacağız ve ilk kez lobide gösterilen bir el bombası, bilgi dahilinizde olsun. Bedavaya alacağız arkadaşlar. Nasıl alacağınızı göstereceğim. Tabii ki de videoyu beğenirseniz like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayınız. İsterseniz hemen size nasıl alacağınızı göstereyim. Sağ üstte 4. yıl dönümünü foto şeyi var orada, görüyorsunuz arkadaşlar. 15 günlük. Ona tıkladınız. Sol en altta hatıra albümü diyor arkadaşlar. Tıkladık. Gördüğünüz gibi burada 15 tane karakter var. 3 tane karakterle fotoğraf çektiğimizde altın fiş, 10 tane karakterle fotoğraf çektiğimizde 1000 altın, 15 tanesiyle de fotoğraf çekersek el bombası Siber Gotik adında bir bomba veriyor bize. Ben bir tane karakterle fotoğraf çekildim böyle merakımdan. Laura karakteriyle çekildim. O yüzden onunla çekilmeyeceğim. Bir taneyle çektik şu anda arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız peki? Tabii ki de Mutlu Yıllar Free Fire moduna giriyoruz. Ve buradan karakterlerle fotoğraf çekileceğiz abi. Hemen yüklenmesini bekleyelim. Şimdi size şöyle bir şey söyleyeceğim. Laura ile çekildik zaten. Diğerlerini bulalım. Moko'yu bulduk. Bir dakika, sohbet değil. Moko ile fotoğraf çekildik. Tamam. Başka var mı abi burada? Hayato ile çekilelim abi. Hayato ile de çekildik arkadaşlar. Paloma. Evet, Paloma ile de bir foto aldık. Capella ile alıyoruz arkadaşlar. Onunla da aldım. Şimdi buradan çıkıyorum. Şimdi arkadaşlar neden çıktığımı sorabilirsiniz. Çünkü orada çemberin içindeki karakterlerle fotoğraf çekildik arkadaşlar. Hani o yukarıda falan gördüğümüz karakterlerle fotoğraf çekilmeyeceğiz. Mesela Dimitri ile falan çekilmiyoruz. O yüzden oradan çıkıyoruz ve orası yenilenecek şimdi. Diğer karakterler çemberin içine gelecek ve onlarla da çekileceğiz. Gerçekten güzel yapmışlar. Yani mantık çok iyi abi. Şu an oranın yenilenmesi gerekiyor arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada Nikita ve Caroline var. Önce Nikita ile çekilelim. Bir dakika abi, nasıl çekeceğiz? Ha, ikisi.
İkisi aynı mı acaba? <clears throat> İkisi aynı olabilir abi. Benim ses gitti bu arada ya. Boğazlarım kötü. Arkadaşlar. Olivia var burada. Olivia ile çekilelim. Abi yanlışlıkla sohbete basma ya, ne olur. Sohbete basıp duruyor abi. Olivia ile çekildim bir tane de. Burası bitti gibi. Burası da bitti abi. Buradan da çıkıyoruz. Bakarsak arkadaşlar bayağı bir karakterle çektik şu anda fotoğraf. Yani 8 karakter mi kaldı? 3, 6, 8 abi aynen. Bunlarla da çekilelim. Evet arkadaşlar, şu an Wolfrock karakteriyle bulduk ve çekiyoruz. Aldık. Alvaro ile çekilelim. Basma artık, yeter vallahi. Kla. Allah'a şükür Kla'da yani çıkmadı o şey. Sohbet. Şuna bir vurma ya. Çemberi bir çekin abi. Dasha'yı çok seviyorum bu arada abi, onu söyleyeyim. Güzel karakter bence. Bayağı iyi. Hani farklı gözle baktığım karakterlerden biri arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Burası böyle bitti diyebiliriz. Bir daha çıkalım abi. Evet hocam, bayağı yaptık. 4 tane karakter kaldı. O 4 karakteri de yapacağız. Arkadaşlar bizi yine buraya attı sanırım. Bunlarla da çekileceğiz abi, değil mi? Galiba bunlarla da çekileceğiz. Yani boşuna koymamışlardır bunları. Alok. Alok adamdır be. Ne kullanırdık önceden. Tabi Ronaldo gelince bir değeri kalmadı. Hemen çıktık abi gene. Yok arkadaşlar, ondan alakası bile yokmuş. Ha bu Kelly. Andre. Aa. Buluruz abi, dur bunları hemen bulalım. Bulalım abi. Doğru demişim arkadaşlar. Yüksek platformlardaki yerlerden fotoğraf çekmeyin. Sadece o çemberdekilerle çekin, unutmayın. Ben yanlış yaptım. Arkadaşlar uzun uğraşlar sonucu yani yaklaşık 3-4 kez çık gir yaptım ve bulduk. Siz de böyle yapın, unutmayın. Hani birkaç kere deneyin. Çünkü aynı sunucuya da atabiliyor siz. Aynı şeye de atabiliyor. Yere. Böyle fotoğraf aldım ikisiyle de abi herhalde, değil mi? Kelly ile Maxim'i yan yana koymuşlar zaten. Tamam. Olivia var gene, ne alaka?
Buradan da mı çıkacağım? Daha kalmadı abi. Buradan çıkacağız herhalde. Neyse arkadaşlar, Olivia ile bir keyif fotoğrafı alalım bir tane. Böyle de <laughs> neyse tamam, buradan çık abi, çık çık. Dayı bu Kelly'yi niye saymıyor ya? Kelly'yle de çekildik. Ya o kafayı yemiş. Arkadaşlar artık yoruldum gerçekten. Burada Andrew'i buldum. Yanında da Joseph var. Abi yeter artık, ne kaldı ya? Allah rızası için. Bıktım abi. Yani hocam gerçekten abi biz Kelly'yi bulduk zaten ya. Daha demin buldum. Saymadım abi. Anlamadım ki. Bir daha abi. Arkadaşlar yemin ediyorum size 10 dakika sonra şöyle bir şey buldum. Bu sarı yere giriyorum. Ve burada Misha karakteri varmış abi. Gerçekten. Bir dakika şöyle bir. Evet. Güzel bir poz aldım Misha'yla. Yani Misha neden buradasın ya? Ben Kelly'yi arıyorum. Misha'ymış abi karakter. İnanılmaz abi. Buraya koymuşlar. Çıldıracağım. Ya dayı Misha değil deme bana <laughs> gene. Arkadaşlar saydı. Şöyle bir şey yaptım. Tekrardan o Kelly ile bir yanında Misha bir karakter vardı ya Kelly'nin yanında. Adı neydi onun ya? Maxim. Kelly ile Maxim'in yanına gittim gene abi. İkisiyle fotoğraf çektim. Sonra gittim gene oradaki Misha ile çekildim. Yani karışık çekildim hepsiyle ve saydı abi. Büyük ihtimal Maxim'in yanında tekrardan çekince olmuş olabilir. Yani bug'a mı girdi artık anlamadım ama bitirdik arkadaşlar bir şekilde ya. Bıktım abi gerçekten. Bu video niye bu kadar uzun oldu ya? Neyse arkadaşlar hemen size göstereyim ben. Siz bunu yani bir 10 dakikada falan yaparsınız. Ben bayağı bir uğraştım ama oraları göstermedim size. Alıyorum şu an abi. Bombamızı aldık. Hani o sahneleri görseniz gerçekten kanser olurdunuz abi. Videoyu izlerken olmuşsunuzdur zaten büyük ihtimalle. Hani o göstermediğim yerleri görseniz harbiden kanser olursunuz. Çıldırdım abi bak. Aradığım karakteri bir bulamıyorum ya. Saymıyor yani. Ama siz bunu 10 dakikada yaparsınız, onu size söyleyeyim. Bakalım. Çok iyi abi. Bomba çok iyi arkadaşlar. Lobide gösteriyorum şu an, görüyorsunuz. Türkiye'nin yani pardon dünyada Free Fire'da gelen ilk anonslu bomba şey yani. Lobide gösterilen bomba arkadaşlar. Anonsu zaten vardı da. Lobide gösterilen ilk bomba diyebiliriz buna. Böyle bir bomba diyebiliriz arkadaşlar. Evet.
Savaşa katıl.
Beğendiyseniz bu videoyu kesinlikle like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma da abone değilseniz abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın. Bedavadır tamamen. Dediklerimi yapın. Lobiye böyle gir çık yapa yapa zaten karakterlerin hepsini bulacaksınızdır. Bu videoda da izlediğiniz nasıl bulacağınızı, yani biraz canınız sıkılabilir ama bu bomba için kesinlikle değer arkadaşlar. Unutmayın. Yeni var diye görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Böyle videolar için kesinlikle abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini de açın arkadaşlar. Abone olmasanız gerçekten çok az. Hepiniz abone olursanız çok sevinirim. Diğer videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.